Ortayı yaptı. Ceza alana doğru kaleci çıktı, kontrol etmeye çalıştı. Yumrukladı. Sabri gelişine vurdu. Top boşta kaldı. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu. Gol! Gol Tuncay'ın golü. Tuncay Şanlı. Tuncay vurdu, gol. Tuncay, Tuncay, Tuncay. Gol, Yunanistan karşısında beraberliği sağladık. Şimdi Sabri. Sağda Hamit bomboş durumda. O Gökhan'ı gördü. Bir topuk pası. Tekrar Gökhan. Gökhan iyi vurdu. Gol! Gol, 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 gol Gökhan. Gökhan harika vurdu. Mükemmel attı. Müthiş vurdu. Gol, 2-1 öndeyiz Atina'da. Atina'da Yunan taraftarı susturduk. Gol Gökhan Ünal. Tümer Metin. Tümer gidiyor. Hakan destek verdi. Tümer. Tümer'den bir çalım daha. Şut şansı buldu. Tümer vurdu, gol!
Şahane bir gol.
Gol! Gol, üçüncü gol Tümer Metin. Harikasınız çocuklar. Gökdeniz aldı gidiyor. Gökdeniz bir çalım. Gökdeniz'e bir çalım daha. Gökdeniz vur, gol oldu. Gol! Oyuna girdi, Attı.
Süper.
Dördüncü gol Gökdeniz. Gökdeniz Karadeniz. Gökdeniz. Gökdeniz milli takımımız 4-1 önde. Milli takımımız Yunanistan'ı da attı. Darmadağın etti Atina'da. Mükemmel bir gol daha. Gökdeniz oyuna girdi. Girer girmez topla buluştu ve golünü attı. 1-1 çalımlar. Maradona gibisin Gökdeniz, Maradona.